Evet arkadaşlar, sizlere bugün yeni bir test, yeni bir video çekiyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu an saat dokuz buçuk ona geliyor. Panellerimizden gelen elektrik akımı dört yüz yetmiş dört watt. Şu an çekilen e, watt değeri kırk beş watt. Çamaşır makinesini çalıştırdım. Daha çamaşır makinesi çalışmadı. Ee, akülerimizin voltajı şu an görmüş olduğunuz gibi elli bir nokta üç. Hafif, e, güneş çıkmaya başladı. Yağmurlu arkadaşlar bugün. Yağmurlu ve bulutlu bir gün. Ee, şu an beş yüz watt vermesinin sebebi hafif bulutların arasından güneş kendini gösterdi. Bu yüzden watt değeri yükseliyor. Şu an görmüş olduğunuz gibi çekilen watt yükseliyor. Çünkü çamaşır makinesi çalıştı. Onu da size böyle göstereyim. Şu an çamaşır makinem çalışıyor. Bunu da göstereyim. kırk derecede sekiz yüz devirde arkadaşlar. Yani şu anda ısıtmaya geçmedi. Isıtmaya çekince e, inverterimizdeki watt değeri tabii ki de iki bin iki bin yüz wattları görecek. Şu an yani demek istediğim bu şekilde. Görüyorsunuz hava bulutlu. Yağmur yağdı. Şu an dediğim gibi güneş kendini hafiften gösterdi ve hafiften güneş kendini gösterince çamaşır makinesini çalıştırdım. Devam edelim. Şu an panelden gelen voltaj değeri yüz altmış beş yüz altmış yedi volt olarak, elli iki volt olarak akülerin kapasitesi şu an elli iki volt dolu. Tekerlerden geçelim. Görmüş olduğunuz gibi altı yüz altmış watt'a kadar çıktı. Arkadaşlar size anlatmak istedim. kırk sekiz voltun, e, nasıl diyeyim iyi yönü bu. Voltaj yükseldiğinde akümüzden çekilen amper düşüyor. Şu an görmüş olduğunuz gibi yedi yüz otuz yedi yüz kırk wattlara çıktı panelden gelen elektrik. Aküden çekilen amper on amper şu an. Görmüş olduğunuz gibi yüz, yüz üç, yüz şey doksan bu şekilde, e, elektrik akımı çekiyor. Panelimizden gelen watt değeri sekiz yüz watt'ı gördü. Güneş kendini iyice göstermeye başladı. Akülerimizin voltaj değeri elli iki nokta üç, elli iki nokta üç.
Görmüş olduğunuz gibi fan açmadı. Daha şu an fan açtı. Neden onu da sorayım. Şey onu da söyleyeyim. Hem panelden gelen elektrik değeri yüksek olduğu için hem e, çekilen watt değeri yüksek olduğu için fan açtı. Görmüş olduğunuz gibi şu an iki K W'lık bir elektrik akımı çekiliyor şu an. Görüyorsunuz. Akülerimizin voltaj değeri kırk yedi nokta altıya düştü. Panelimizden gelen watt değeri yedi yüz yirmi beş yedi yüz yirmi iki watt. Çekilen watt değeri iki kilowatt. Görmüş olduğunuz gibi görüyorsunuz şu an bin dokuz yüz yetmiş, bin dokuz yüz otuz, iki bin, iki bin on bu şekilde değişiyor. Yani iki bin wattlık bir yük otuz iki ampere tekabül ediyor. Tabii ki de içinden yedi yüz altmış watt'ı düşeceğiz iki bin watt'ın içinden. Geriye hemen hemen diyelim bin dört yüz mü kaldı? bin dört yüz watt otuz üç ampere tekabül ediyor. Öyle diyelim arkadaşlar. Yani normalde e, bin üç yüz watt hemen hemen yetmiş seksen ampere tekabül eder. yirmi dört voltluk sistemde, kırk sekiz voltluk sistemde görmüş olduğunuz gibi otuz iki ampere tekabül ediyor. Yani e, amper düşük olduğunda bizim kablolarımız ısınmıyor hiçbir şekilde, soğuk kalıyor. E, akülerimizi yormuyor. Akülerimiz rahat kalıyor. E, daha uzun ömürlü oluyor. Yani demek istediğim e, <coughs> yüksek voltajlı inverterde e, bizim avantajlı durumumuz bu. Burada da M P P T cihazımız var. üç adet iki yüz beş wattlık panelden gelen hemen hemen üç buçuk amperimiz var. üç buçuk amper bakalım kaç watt'a tekabül ediyor. Onu da görelim. yüz yetmiş watt'a tekabül ediyor. Yani buradan orada yüz yetmiş, burada yedi yüz, ne kadar? sekiz yüz, dokuz yüz watt elektrik yapıyor arkadaşlar. Yani iki bin watt'ın dokuz yüz watt'ını e, paneller karşılıyor. bin yüz watt'ını ise aküler karşılıyor. Bu şekilde size düzgün bir video çekeyim dedim. Öyle bir şey yapayım. Şu an çamaşır makinemiz iki bin watt çekiyor. Ee, burada sobamızı çalıştıralım ya. Burada üç adet çubuk sobamızı çalıştırdık. Burada Wi-Fi prizimizi de açalım. Evet arkadaşlar. Bu da hemen hemen bin beş yüz bin altı yüz watt çekiyor olması lazım. Size toplam watt değerini göstereceğim şu an.
Görmüş olduğunuz gibi şu an çekilen akım üç bin üç yüz elli watt. Gelen dokuz yüz, dokuz yüz elli bir kilowatt, çekilen üç bin üç yüz watt. Görmüş olduğunuz gibi akümüzün voltaj değeri kırk üç nokta sekiz volta düştü. Normalde kırk üçün altına inmemesi lazım bu şekilde. Ben sadece size inverterin ne kadar kaliteli, sağlam, düzgün olduğunu göstermeye çalışıyorum. Ve şu an ilk testini de ben de görmüş oldum. Yani normalde iki bin wattın üstüne daha çıkmamıştım. Şu an ilk defa üç binin üstüne çıktık. üç bin üç yüz yirmi wattlık bir yük çekiyorum şu an. Ve, e, inverterimizin fanı sessiz arkadaşlar. Yani diğer Solinvert markaya göre daha sessiz. Çamaşır makinemiz çalışıyor. Sobamız çalışıyor. Buraya da ben güvenlik olarak bir tane Wi-Fi priz takmışım. Bazen sobayı çalışmış unutabiliyorum. Ee, Wi-Fi prizimden telefon aracılığıyla kapatabiliyorum. T V'miz böyle. T V'mizin arkasında L E D lambamız var. Dışarıda L E D lambamız var. Yukarıda. Bunlar yedi yirmi dört çalışmış kalıyor. Hiçbir şekilde kapatmıyorum. Görmüş olduğunuz gibi tekrardan elektrikli sobayı kapatınca iki bin watt'a tekrardan düştü. Sistemi bu şekilde düzene soktum. Tabii ki de bu kablo kirliliğini azaltmaya çalıştım. Ama en fazla bu şekilde olabiliyor. Buna bir kabin yaparsam, kabin yaptıktan sonra bu görüntü kirliliği, e, bitebilir. Burası biraz dağınık. Çünkü dediğim gibi inverteri, diğer inverteri sök, bunu tak. E, burada takım çantasını dağıttım. Buraları bu şekilde tornavida, kablolar hepsi dağınık. Daha çünkü inverteri taktıktan sonra burada, e, kalmadım. Yani kaldım da, e, <clears throat> birinci gün sabah gittim, akşam geldim. Ondan sonra tekrar sabah gittim. Normalde dört on iki vardiyasında çalışıyorum. E, bu şekilde vardiyalar biraz karıştığı için pek buraya özen gösteremedim, temizleyemedim. Elimden geldiğince bu şekilde düzenlemeye çalıştım. Ama öncelik dediğim gibi şu an burası. Ee, buraya da şu an dokunmuyorum. Sistemin yerini değiştirebilirim. Diğer odaya da koyabilirim. Daş-, dışarıya da koyabilirim. O yüzden şu an bu şekilde idare ediyorum.
Ee, diğer şeyi de söyleyeyim arkadaşlar. Solinved üç K W inverter normalde start otuz voltla start veriyordu. Ama öyle bir şey diyeyim. Ee, sabah olduğunda voltajı algılayayım mı, algılamayayım mı diye kendi kendini düşünüyordu. Yani voltajı algılıyordu, geri kesiyordu. Algılayıp geri kesiyordu. Ee, bunu nereden biliyorum? Çünkü sürekli ötüyordu. Yani ta ki voltajı tam kıvamına, yani tam kendi istediği voltaja gelene kadar ötüyordu ve bu e, ben uyurken beni rahatsız ediyordu. Bu en büyük sıkıntıydı. Bu inverter ise öyle değil. Ta kendi istediği voltaja yetişince güneş panellerinin voltajı o an tek bir defa ötüyor. O da yani start başladı anlamına geliyor. Ve ondan sonra hiçbir şekilde ses çıkarmıyor. Fan dahi açmıyor. Diğeri hem fanı açıyordu hem de e, ötüyordu. Bu dediğim gibi insan çok rahatsız ediyor. Hele de uyurken kapıların ikisini, yani hem bir, iki kapım var. İkisini de kapatıyordum ve o şekilde bile yine de sesini duyabiliyordum. Bu şekilde dediğim gibi e, inverter kaliteli, satıcı gerçekten çok dürüst. Yani satıcı e, gözüm kapalı güvenebilirim. Çünkü bana yaptığı e, dürüstlükle bin altı yüz T L kazandırdı. bin altı yüz T L bana kazandırdı. Normalde dediğim gibi inverteri bin sekiz yüz şey, e, on sekiz iki yüz elli T L'ye almıştım. Bir gün sonra fiyatı düşünce hepsi burada e, kampanya yapınca, sözde kampanyada yani arada bin dört yüz T L oynadı. Satıcıya geri iadesini yaptım. Sağ olsun satıcı iadeyi kabul etti. Ondan sonra e, hepsi burada yüz T L kupon kullandım. Daha önceden kullanmamıştım. yüz T L kupon kullandım. Ondan sonra T E B Bankası'ndan e, yüz T L çift para kazandım. iki bin beş yüz üç bin T L üstü alışveriş verdiğim için e, bin dört yüze iki yüz daha eklediğimizde bin altı yüz T L kar yaptım arkadaşlar. Yani dediğim gibi e, inverterimiz bize e, on altı sekiz yüz değil de on altı yedi yüz T L'ye geldi. on altı altı yüz, on altı yedi yüz T L'ye geldi. Yani arada kata kat fark var. Satıcı hiç tereddüt etmeden, yani sağ olsun satıcı da bana çok güvendi. Bana dediği tek kelime, cihazını e, göndermene gerek yok. Bana boş boş bir kutu göndersen dahi yine sana iadeni yapacağım. Tekrardan bir sipariş verdiğinde yine de sana bu şekilde yani e, bir şey göndermiş gibi yapacağım ki cihazın yolda zarar görmesin. Bu teklifi bile sunan bir satıcı gerçekten dürüst. Ee, garantisi satıcı kendi yetkili garanti. Ee, bunu da söyleyeyim. Hem satıcı hem garantisi kendileri ilgileniyor.
Kurulum derken kurulumda da hiç tereddüt etmeden sizi telefonla arıyor, arıyorlar. Mesela kurulumu yapacaksınız. Sizi arayıp e, size yardımcı oluyorlar kurulumda da. Ben e, kurulumun nasıl yapıldığını bildiğim için fazla gerek duymadım. Sadece e, ilk başta bir tane A C giriş, iki tane A C çıkış olduğu için kafam karıştı. Sadece satıcıyı arayıp sordum. A C çıkışlarından hangisini kullanacağım, hangi portu kullanacağım diye bunu sordum. Satıcı da seve seve yardım etti. Ee, özellikle beni uyardı. Akü ile invertör arasına şartel koymayın dedi. Düz bağlayın. Artı e, cihaz bağlanırken önce akü bağlantısı, ondan çalıştırıyoruz. İnvertör kendine geldikten sonra ondan sonra da e, panel bağlantısını yapmamızı önerdi. Ben de aynı satıcının söylediği gibi, gibi yaptım. Önce akü bağlantısını yaptım. Ondan sonra da e, panel bağlantısını yaptım. Artı inverterimizde topraklama var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi topraklama e, yerimiz de var. Buradan iki yüz yirmiyi çekiyoruz. Artı topraklamayı bağlıyoruz. Topraklamayı da bu şekilde yaptım. Öncelikle inverterimizden gelen iki yüz yirmi voltluk elektrik akımı. Burada şartelimiz var. Ondan sonra burada prizimiz var. Prizimizden sonra bir tane akıllı Wi-Fi cihazımız var. Akıllı Wi-Fi prizimiz. Ve akıllı Wi-Fi prizimizden sonra burada elektrik kabloyla çekiyoruz. Burada bir tane e, güvenlik kutumuz var. üç adet şartelimiz, bir adet e, am, e, şey diyelim akım koruma rölemiz var. Ondan sonra bu çıkıştan bir kablo çekip konteynerimizin içine dağılımını yapıyoruz. Artı eksi olarak dikkat ederseniz artı eksi olarak yazmışım, prize de yazmışım. Bu şekilde kurulumu yaptık. Artı burada da bir tane akıllı Wi-Fi prizimiz var. Artı burada da iki adet Wi-Fi prizimiz var. Ee, öyle bir şey diyeyim. Bu Wi-Fi prizimiz direkt lambaya bağlı. Mesela ben burada olmadığımda e, e, telefon aracılığıyla <clears throat> Wi-Fi'den elektriği kapatıyorum. Lambamız sönüyor. Artı buraya bir tane Wi-Fi priz koydum. Soba herhangi bir şey çalıştırdığımda mesela ben uyurken e, Wi-Fi prizimizi ayarlama yapıyorum. Zaman ayarlayıcı. Mesela belirli aralıklarda söndürüyor, çalıştırıyor. Burada bir tane Wi-Fi prizimiz görmüş olduğunuz gibi yine buzdolabı, televizyona ve diğerlerine giden e, portumuz. Mesela hava yağmurlu diyelim. Voltajımız biraz düşük ve ben burada değilim. Telefon aracılığıyla e, buzdolabımızı kapatıyoruz. Televizyonumuza giden elektrik akımını kesiyoruz. Çamaşır makinesine bir tane alacağım. Orada zaten var. Ana e, şartel. Birinci Wi-Fi prizimiz. Orası ana dalı, ana dağılım yeri. Çünkü konteynerin içine hepsi oradan gidiyor. Bir de e, ana dağılım Wi-Fi prizimiz artı monitörümüz artı e, fatura sayacımız orası arkadaşlar. Size sürekli çektiğim videolarda görmüş olduğunuz gibi e, şey vardı. Monitör vardı. Bize hem elektriği hesaplayan hem e, faturayı hesaplayan bir monitör. İşte o monitör görmüş olduğunuz Wi-Fi prizimizin monitörü. Tapo marka Tapo e, P yüz on beş modeli. Almak isteyen e, yine linkini de atarım. Yani almak isteyen Tapo P yüz on beş yazarsa e, zaten direkt karşınıza çıkacaktır. Dediğim gibi size günlük, anlık, aylık, yıllık hepsini hesaplıyor. Kaç watt elektrik çekiyorsunuz anlık ve kaç watt elektrik harcamışsınız. Ee, kullandığınız elektriğin maliyeti nedir? Size faturayı çıkarıyor. Bu şekilde sormak istediğiniz yerler varsa sorabilirsiniz. Yorum kısmına yazabilirsiniz. Seve seve sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Herkese iyi günler.